Şimdi sokağa çıksak ve sorsak bugünlerde en büyük şikayet konunuz ne? Hemen hepimiz etiketler deriz. Özellikle tabii gıda etiketleri. Ancak en azından azınlık da olsa belli bir kesim artık etiketlerden şikayet etmiyor. Kimlerden bahsediyorum? Gaziantep Islahiye'de ve çevresinde yaşayanlardan. Çünkü Gaziantep İslahiye Belediyesi pazarda tezgah açtı ve üreticiden aracısız aldı, tüketiciye sondu, e, sundu. Ne kadar? Soğanın kilosu üç lira, patatesin beş lira. Tabii fiyatları duyan pazara akın etti.
Belediye pazara tezgah açtı, soğanın kilosu üç liradan, patatesin kilosu beş liradan satıldı.
üç lira, üç lira, üç lira.
İslahiye Belediye Başkanı Kemal Vural, özellikle marketlerdeki fahiş fiyat artışlarına karşı önemli bir adım attı.
Vatandaşı hiçbir şekilde ezdirmeyeceğiz. Tüm ürünlerde bunu düşünüyoruz.
Hedefi hem üreticiye destek olmak hem de tüketiciye uygun fiyatlı ürün ulaştırmaktı. Aracıları devreden çıkarıp doğrudan üreticilerden aldığı soğan, patates ve sarımsakları pazarda maliyetine satmaya başladı.
Sadece işçiliğini belediye olarak biz yapmış oluyoruz. Böylece vatandaşımıza ucuz temin etme gayretindeyiz.
Fiyatları duyunca tezgaha koşan tüketiciler eli boş dönmedi.
Sadece bu tezgah diyorum. Diğerleri fahiş fiyat yani.
Markete girip boş çıkıyor. Bu zor dönem inşallah geçecek. Biz de elimizden ne İnşallah.